Çok cici bir hanım değil mi? Ne kadar güzel bir hanım geldi. Nereden geldiniz Handan Hanım?
İstanbul Pendik'ten.
İstanbul'da yaşıyorsunuz.
Evet.
Kaç yaşındasınız?
kırk iki.
kırk iki yaşında göstermiyorsunuz biliyor musunuz kırk iki?
Teşekkür ederim.
Ne işle meşgulsünüz?
Şu anda ev hanımıyım.
Ev hanımısınız. Daha önce çalıştınız mı?
Evet. Evet.
Ne iş yaptınız?
Emlak üzerine.
Emlak danışmanlığı mı?
Evet.
Güzel. Peki evlilik yaptık mı?
Evet, yaptım.
Kaç kez?
Bir kez.
Kaç sene sürdü?
on altı.
Ne kadar oldu siz ayrılalı?
sekiz sene.
Sekiz sene oldu. Güzel. Peki çocuklar var mı bu evlilikten?
Evet, var.
Kaç tane oldu?
Dört tane.
Allah bağışlasın.
Amin cümlemize.
Büyüdü mü onlar artık?
Evet.
Sizinle mi yaşıyorlar? Yanınızda mı yaşıyorlar?
Evet, benimle yaşıyor, evet.
Dördü de. Evlenen olmadı da aralarında.
Evlenen var. İkisi evli, ikisi benimle.
Peki biraz anlatın hayatınızı bize.
Hayatımı anlatayım. İşte ufak yaşta evlilik yaptım.
Kaç yaşında?
on üç yaşında evlendim.
on üç yaşında.
Evet. <laughs>
Ben yanlış mı duydum? Doğru mu duydunuz?
Evet.
on üç.
Evet.
Ee?
Ee, işte bir cahillik diyelim.
İstek üzerine mi on üç yaşında? Kendi isteğinizle mi evlendiniz?
Tabii ki bir cahillik, çocukluk.
Peki aile demedi mi kızım ne yapıyorsun on üç yaşında?
Ya dedi, ailemin suçu yok yani.
on üç çocuksun yani nasıl evlilik demediler mi?
Bir,
Evcilik yaşı.
yani.
Ben on üç yaşında evcilik oynuyordum biliyor musunuz?
Ben de oynuyordum, evlendim, oynuyorduk. <laughs>
<laughs> O da mı küçüktü?
Yok hayır, o büyüktü ama yani hani ben arkadaşlarımı falan yine çağırıyorduk, oynuyorduk.
Ay çok şaşırdım ha. Vallahi çok şaşırdım. O kaç yaşındaydı evlendiğinizde?
Askerden gelmişti yirmi dört yaşında falan.
yirmi yaşında, yirmi iki, yirmi bir falan.
yirmi iki.
Ay gerildim. Ee sonra?
Yok canım, gerilmeyin. Ben çok memnunum. Dört tane pırlanta gibi çocuğum var. Boyumca.
Muhakkak ama çok küçük yaşta hani şimdi böyle bas bas bağırıyoruz ya küçük kızlar evlenmesin, küçük kızlar evlenmesin diye.
Yani. Yani evet. Ben kızımı evlendirdim. yirmi üç yaşında. Daha küçük geliyor bana. Bana diyorlar sen kaç yaşındaydın?
yirmi üç yaşında evlendirdin, küçük geliyoruz şimdi değil mi?
Evet, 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 evet.
Artık devir iyice büyüdü. Bir kez bir şey dikkatimi çekti. on üç yaşında evlendiniz ama herhalde e, resmi nikah on üç yaşında yapılmadı.
Yok, yapılmadı.
Siz evlenirken büyüttünüz mü yaşınızı?
Evet.
Yani evlenmeden, yani beraberlik başlamadan önce yaş büyüdü, öyle mi düğün yapıldı yoksa önce beraberlik sonra yaşınız büyüdü mü? Nasıl oldu o işi merak ettim şimdi.
Şimdi zaten o, o şeyde o kadar büyümezdi. Bir iki sene sonra büyütüldü.
Büyüdü. Önce nikahsız, sonra birkaç sene geçti aradan ve yaşınız büyütüldü.
Hı hı. Yani o zamanki, yani o zaman öyleydi. <laughs> Öyle oldu.
Peki o evcilik günleri ne kadar yılları sürdü? Hani evcilik tadında ne kadar gitti bu evlilik? Merak ediyorum o yaşta evlenince ne kadar gidiyor evcilik oyunu?
Ya evcilik oyunu çocuklarınla büyüyorsun. Yani onlarla büyüdüm.
Ne olduğunu anlamadım.
Yani anlamadım. Hiçbir şey anlamadım yani.
Hatırlamıyorum dermiş. Ben o zaman çok küçüktüm.
Evet.
Nasıl bir şeydi koca, nasıl bir şeydi evlilik? Öyle durum.
E, yani bir, yani hiç hatırlamıyorum.
Bebeği kaç yaşında kucağınıza aldınız ilk çocuğunuzu?
on beş yaşında.
on beş yaşında. Ay. <laughs> Ay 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 ya Rabbim. Ne hissettin on beş yaşında çocuk aldığında kucağına?
Bilmem, çok mutlu oldum. Ben çocukları çok seviyorum.
Yapma bebek geldi, et bebek mi dedin elime oyuncak?
Evet. Mutlu oldum, bilmem.
Mutlu oldun.
Seviyorum çocukları.
Peki o evlilik ama on altı sene sürdü dedin değil mi?
Evet, seviyorum.
Niye ayrıldınız o arada, neler geçti hayatından?
Ya ben tabii ki bir taşlar yerine oturmaya başladı.
Büyümeye başladın.
E, kafa yapılar farklı oldu. Ben hep şeyimdir, çocuk ruhlu, pozitif, böyle ne bileyim. Hani çocuk gibi bazen e, koşmak isterim. Yani o daha ağır.
O büyük geldi, sen tam yaşını yaşamaya, genç kız olma yaşında o büyük yaşa geçti.
Evet. Kafalarımız farklı. Evet.
O olgunlaştı, sen genç kız oldun.
Yani bir de sorumsuz olduğu için yani daha doğrusu. Sorumsuz.
Sorumsuz oldu. Peki o evlilikte şiddet e, gördün mü? Yani mut, mutsuzluk çok göreceli bir kavram ama bu arada şiddet de görüyor biliyorsun küçük yaşta evlilikler.
Ya sonuçta ev hali oluyor yani. Onlar geçmiş.
Oldu mu?
Ben geçmişime ait hiçbir şey zaten hatırlamıyorum. Ben e, bundan sonra yani sonra
Bundan sonra tamam. Neden soruyorum biliyor musun ben de geçmişine ait? Hani geçmişinde ne, ne eziyet varsa onları istemeyeceksin.
yok geçmişimde yani yok zaten istemiyorum.
Ona göre eşler gelsin zaten.
Bana gelecek adaylarım işi gücü olacak, sorumluluğunu bilecek, aklı başında olacak.
Hı hı.
Ne bileyim neşeli, güler yüzlü. E bir de yani yanıma yakışan, koluma taktığım zaman yakışsın. Böyle.
Peki ayrıldın, aradan da uzun bir süre geçti şimdi. Çok da genç ve güzel bir kadınsın. Bak herkes de çok beğendi seni. E, hayatta kimse girmedi mi?
Ben hayatımı çocuklarıma adadım. Yani hiçbir şey düşünmedim. Hani çocuklarım büyüsün. Ben aşık olmak istiyorum. Hani böyle her gördüğüme aşık olamıyorum. Ben Koç burcuyum. Çok seçiciyim. Yani bu demeliyim yani. Ben sevdiğim insana bir kuru soğan ekmek bile paylaşırım. Yani sonuçta aşk arıyorum ama tabii ki evi de olacak, çalışacak.
Aşk arıyorsun sen yani. Aşk için geldin.
Yani e, evi olmayıp olmuyor.
Kupkuru da aşk karın doyurmayacak, sorumluluğunu da bilecek diyorsun.
Evet, evet.
Peki Pervin Vatansever'e bir senin vücut dilini ve kimliğin hakkında bugün şu ana kadar seni dinledi neler çıkarmış bir soralım mı?
Soralım.
Pervin, neler çıkardın?
Şunları düşündüm. İlk anda zaten anlattıklarıyla da beni doğruladı Handan Hanım. Handan Hanım biraz zor karar veriyor. Karar verirken çok zorlanır. Hani çok ince eleyip sık dokuyanlar vardır ya, Handan Hanım da o grupta. Onun yanında geçmişe, geçmişte yaşadıklarınızın korkularını hala daha gözlerinizde ve üzerinizde görüyorum. Oradaki mutsuzlukları, tekrar evlenirsem aynı korkular olur mu ama hani az önce sözde dediniz ya, geçmişi geride bıraktım ben, geçmişi karıştırmak istemiyorum.
Evet.
Bunu gerçekten tamamen sıkça kendinize tekrarlayıp uygulama yapmalısınız. Çünkü gördüğüm kadarıyla hala geçmişin korkuları sizin üzerinizde. Ve en son söyleyeceğim de çok erken yaşta evlendiği için pek çok duyguyu tam anlamıyla adını ve anlamını alarak yaşayamamış. Onun için içi duygu dolu, çok duygusal, çok hassas bir hanım Handan hanımefendi.
Evet.
Handan Hanım, bu arada neyle geçiminizi idame ettiriyorsunuz bugün adına?
E, şu anda çalışmıyorum. Çocuklarım çalışıyordu. Ben tabii ki kendim emlak işi, temizlik işleri falan alı- alıyordum. Bir ara ara verdim. Şu anda çocuklarım yani.
E, kendi eviniz mi oturduğunuz ev?
Yok, hayır, kira.
Kirada oturuyorsunuz ve çocuklarınız şu dakika itibariyle çocuklarınız bakıyor.
Hı hı.
Sigortanız var mı Handan Hanım?
Yok, babamdan yararlanıyorum.
Babandan yararlanıyorsunuz.
Hı hı.
Evlendiğiniz zaman e, o sigorta bitecek.
Evet.
Size gelecek eş e, adayı muhakkak talibin bir sigortası olsun isteyeceksiniz anladığım kadarıyla.
E, tabii ki yani.
Bir emekli maaşı ya da bir maaşı, bir sigortası ya da bir evi belki var mı böyle bir şey kriterlerinizde?
Artık rahat etmek istiyorum. Tabii ki evi olsun. Yani benim zaten e, evim vardı ayrıldığım eşimden. Ben bir şey almadan bıraktım.
Bir şey almadan bıraktınız.
Evet.
Boğa burcuyum mu demiştiniz siz?
Koç.
Koç burcu Egemen.
İkizler ve yay size çok iyi gelecektir. Çünkü bunca zamandır olan hep fedakarlık yapmışsınız çocuklarınıza. Cömertlikler, Koç burcu çok cömerttir. Ee, aslında çok e, mesafelidir, zırhlıdır ama çok e, mükemmeliyetçi olduğu kadar bir o kadar da çok yufka yüreklidir.
Evet.
Şimdi artık sizi ileriye taşıyacak, baş tacı yapacak iki burç var. Biri ikizler, biri yay, size çok büyük ivme katacak. Hayatınızı daha iyi renklendirecek, e, şekillendirecek iki güzel burç olmalı bence. Ama genel olarak hava ve e, ateş grubu size iyi gelecektir.
Teşekkür ederim.
Peki Handan Hanım, evlatlarınız biliyor mu buraya geldiğinizi, buradan bir eş düşündüğünüzü bizim kanalımızla?
Evet.
Biliyorlar ve karşı değiller.
Evet. Yok, hayır. Onlar da benim mutlu olmamı istiyorlar. Artık ben çocuklarımla anne değil de abla kardeş gibiyiz.
Çok güzel. Zaten bir büyümüşsünüz, arkadaş olmuşsunuz, yaş problemi olmamış aranızda.
Yani her şeyimize oturup evet. Yani yok, yaş zaten anne dedikleri zaman şaşırıyorlar.
Ah, muhakkak ben de şaşırırım görsem.
Evet.
Ee, evlendiğiniz zaman o zaman siz onları kendi başına bırakıp eşinizle de tek yalnız oturabilirsiniz belki. O durumda mısınız?
Ya o, olabilir.
Çocuklar kendi başına yaşayabilir mi?
En ufak e, çocuğum on sekiz yaşında oğlum var.
on sekiz yaşında en küçüğü.
Evet.
Onlar artık kendi başına oturabilir gerekirse diyoruz.
Evet.
Peki Handan Hanım, sizi şöyle alacağım. Çok da hoş bir hanımsınız. Şöyle hem kameramız görsün hem de siz lütfen kriterlerinizi buradan bir kere daha söyleyin.
Bana gelecek eş adayları işi gücü olsun, bakımlı olmasını istiyorum, sevecen, Allah korkusu olan, koluma yakışacak adayları bekliyorum.
İnşallah çok mutlu olduk sizi gördüğümüz için aramızda.
Teşekkür ederim.
Buyurun lütfen locamıza oturun. Efendim şimdi, şimdi az sonra neler var az sonra?
Programımızda taliplerini aramaya kısa bir süre ara veren ancak mutlu yuvasını kuracağı günü sabırla bekleyen Zühre Hanım'ın bakalım bugün gelen talibi kim? Zühre Hanım gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra. İsmail Bey dün Aysel Hanım'a talip olmuş ve gayet kendinden emin bir tavırla Aysel Hanım'ın kendisine şans vermesi için onu ikna etmişti.
Son günlerde de pek iyi uyuyamadım.
Birbirini daha yakından tanıma kararı alan çiftin arasında neler yaşandı? Aysel Hanım İsmail Bey'le yola devam edecek mi? İsmail Bey ve Aysel Hanım'ın merakla beklenen karar anları az sonra. Yakışıklılığıyla Seni Seçtim'in ilgi çeken adayları arasında olan Levent Bey'in bakalım bugün gelen talibi kim? Levent Bey gelen talibine ne cevap verecek? Az sonra. Ümit Bey Asiye Hanım'ı ekranda görmüş ve soluğu Seni Seçtim stüdyosunda almıştı.
Hoş geldiniz Ümit Bey.
Hoş bulduk Asiye Hanım.
Nerede oturuyorsunuz?
Ben e, Sefaköy'de oturuyorum. Burada yakındayım.
Bir süre konuştuktan sonra anlaşabileceğine inanan çift sohbet odasına gitme kararı aldı. Asiye Hanım ve Ümit Bey arasında neler yaşandı? Asiye Hanım Ümit Bey'e ne cevap verecek? Çiftin heyecanla beklenen karar anları az sonra.
Evet efendim şimdi, şimdi benim çok özel adaylarımdan biri Asiye var biliyorsunuz. Onun karar anı vardı. Asiye'yi alkışlarınızla çağırıyorum.
İşte yeniden çıktım karşıma. Aldatma beni, oynama, oyalama boşuna. Seviyoruz dedik, anlatamadık. Deli etme beni Allah aşkına. İşte yeniden çıktım karşına. Aldatma beni, Oynama oyalama boşuna, seviyoruz dedik anlatamadık. Deli etme beni Allah aşkına.
Asiye ne kadar şık geldin bugün.
Bugün böyle oldu.
Çok güzel geldi değil mi Asiye bugün? Çok beğendim. Asiye otur bakayım şuraya ya da oraya otur, oraya otur. Nerede Ümit Bey Asiye?
Ümit Bey, e, va- o gün görüştük burada. Çay içtik.
Dur bakalım görüştük diyorsun ya.
Görüş, hı hı. Görüştük.
Veterilere ne olmuştu o gün Asiye ile bir bakalım.
Evet.
Ümit Bey Asiye Hanım'a talip olmak için Seni Seçtim'e gelmişti. otuz altı yaşında olan Ümit Bey'in yaşı Asiye Hanım'ın kafasında soru işareti oluşturmuştu.
Evet.
Yaş olarak kaç yaşındasınız?
Ben otuz altı yaşındayım.
Oo, yine aynı. Yine otuz altı.
Talibinden maddi beklentileri de olduğunu söyleyen Asiye Hanım, paravan açıldıktan sonra her şeye rağmen Ümit Bey'e şans vermek istemişti.
Ya ev konusunda da yani bir, bir şekilde anlaşıp alabiliriz yani
İleride.
ileride.
Tamam, o zaman bir problem şu anda gözükmüyor.
Bakalım konuşup birbirini daha yakından tanıyan çiftin son kararı ne? Nefesler tutuluyor. İşte karar anı.
Şimdi, şimdi Özlem dedi ki bana ben Ümit Bey'i de bekliyordum. Ümit Bey dedi telefon hattında bir bakalım. Alo. Merhaba Ümit Bey, orada mısınız?
Buradayım.
Niye gelmediniz?
Meh.
Ne oldu Ümit Bey?
Ee, o günü görüştük. Asiye Hanım'la görüştük fakat e, benim kilomdan dolayı önceki nişanlım e, beni istememişti zaten.
Tamam. Peki Ümit Bey.
E, o yüzden e, olumlu olmayacak.
Ümit Bey bir saniye orada bir kalın, hatta kalın. Ben bir önce Asiye ile konuşayım. Siz de hatta kalın, size döneceğim. Söyle Asiye, ne oldu?
Ba görüştük burada, çay içtik kendisiyle.
Hı.
Ee, ilk nişanlısından ayrıldığını söyledi. Üç sene geçirdiğini söyledi. Ee, benim için fark etmezdi yani. Üç sene geçirmiş. O eskide kalmıştı. Olmuş bitmiş.